Dostluk ve kardeşliğin temeli sevgidir. Sevgi, insanlar arasında yakınlaşmayı sağlayan temel bir duygudur. Saygı ve sevgi, insanların birbirleriyle kaynaşmalarına, dost ve arkadaş olmalarına katkıda bulunur. Sevgi ve saygı temeline dayalı olarak kurulan dostluklar, aynı zamanda toplumu birbirine kenetleyen bir bağ görevi görür. Bizler her türlü sıkıntımızı, üzüntümüzü, derdimizi dostlarımıza açar, mutluluklarımızı da yine dostlarımızla paylaşırız. Temeli sevgiye dayanan arkadaşlıklar ve dostluklar daha uzun ömürlü, daha içten ve daha kalıcı olur. İslam dini dostça ve kardeşçe yaşamayı öğütler. İslam sevgi dinidir. İnsanların gönlüne girmenin yolu sevgi ve ilgidir. Allah bütün yaratıkları sever, insanı daha çok sever. Allah evreni sevgiyle yaratmıştır. Evrenin mayasında sevgi vardır. İslam sevgi üzerine kurulmuştur. Allah Kur'an-ı Kerim'de şüphesiz müminler birbirleriyle kardeştirler. Öyleyse dargın olan kardeşlerinizin arasını düzeltiniz. Allah'tan sakının ki size acısın buyurmaktadır. İslam dini arkadaşlarımıza karşı iyi davranmamızı, güler yüzlü, anlayışlı ve hoşgörülü olmamızı ister. Bize karşı yapılan herhangi bir olumsuz davranış karşısında hemen öfkelenip intikam almaya kalkmamızı, dostluğumuzu bitirmemizi hoş görmez. Bunun yerine sabırlı ve hoşgörülü olmamızı öğütler. Yaşatmak sevgi işidir. Yüce Allah, canlıları sadece yaratmakla kalmamış, onların yaşamaları için gerekli olan her türlü imkanı da vermiştir. Örneğin, insanların ve canlıların yaşamaları için çeşit çeşit ürünler yaratmıştır. Bu ürünlerin yetişebilmesi için de doğaya devamlı bir canlılık vermiştir. Yaşayabilmemiz için havayı ve suyu yaratmıştır.
Bütün bunlar Allah'ın yarattığı varlıkları sevdiğini göstermektedir. Bizler de Allah'ın yarattığı varlıkları koruyarak ve onlara faydalı olarak sevgimizi gösteririz. Sevdiklerimizin varlıklarını sürdürebilmelerini isteriz.